Arkadaşlar herkese selamlar. By üç D kanalına hoş geldiniz. Yeni bir videoyla beraberiz. Bugün Intel i yedi serisi işlemciler için düşük, orta ve yüksek verimlilikli hava ve sıvı soğutucu önerilerimi sizlere sunacağım. Kanalda yeniysek daha önce videolarıma denk gelmediyseniz beğeni, abonelik ve yorumlarınızı beklerim. Eski videolarımda mutlaka ilgini çeken bir şeyler vardır. Onlara göz atabilirsin. Ayrıca video çok hoşuna giderse katıl kısmından destek verebilirsin. Süper beğeni, süper teşekkür atarak bu e, videoların gelmesi için beni daha fazla teşvik edebilirsiniz. Buyurun videoya geçelim arkadaşlar. Intel'in i yedi serisi işlemcileri hem oyun oynamak hem de profesyonel işler yapmak için oldukça güçlü bir işlemcidir. Ancak bu işlemcilerin performansını tam olarak açığa çıkartabilmek için uygun soğutma çözümü seçmek gerekiyor. O yüzden sizlere üç tane hava soğutucu, üç tane de sıvı soğutucu önerimle geldim. Çayınızı kahvenizi alın. Buyurun başlıyoruz. Arkadaşlar ilk olarak hava soğutuculardan düşük verimlilikli olanıyla başlayacağım. Cooler Master Hyper iki yüz on iki Black Edition modeli. Hyper iki yüz on iki Black Edition fiyat performans olarak on numara bir soğutucudur. dört ısı borusu ve büyük bir ısı soğutma alanıyla işlemcinizi serin tutabilir. Intel i yedi işlemcileriniz için temel seviyede bir soğutma düşünüyorsanız uygun bir modeldir. Ayrıca kompakt boyutuyla bütün kasalara kolaylıkla sığacaktır. Ama siz yine kasanızın desteklediği kule tipi sıvı soğutucu boyutlarına dikkat edin. Hız aşırtma için çok uygun bir seçenek değildir. Onun için listedeki diğer seçeneklere bakmanızı öneririm arkadaşlar. Gelelim orta verimlilikli hava soğutucu, e, sıvı hava soğutucu önerimize. ARCTIC Freezer otuz dört eSport Duo modeli. Çift fan tasarımıyla oldukça sessiz ve güçlü bir modeldir. Güçlü bir soğutma sunar. Yüksek T D P değeriyle etkili soğutma çözümü vermektedir. Intel i yedi için mükemmel bir orta seviye hava soğutucu önerisidir. Hem performans hem de şıklık arayanlar için on numara bir çözümdür arkadaşlar. Geçelim yüksek verimlilikli hava soğutucu önerimize. Arkadaşlar buradaki önerim Noctua markasının N H D on beş modeli. N H D on beş çift fan tasarımlı üst düzey bir e, hava soğutucu sınıfının lideridir. Intel i yedi işlemcilerine hız aşırtma yaptığınızda bile stabil ve serin çalışmasını sağlayabilecek nadir hava soğutuculardan bir tanesidir. Aşırı sessiz çalışır. Yüksek performanslı bir çözüm arıyorsanız bakacağınız ilk seçeneklerden bir tanesi Noctua markası olacaktır arkadaşlar. i yedi işlemciler için sıvı soğutuculardan düşük verimlilikli ilk önerim Cooler Master'ın Master Liquid Light yüz yirmi modeli. Master Liquid Light yüz yirmi sıvı soğutmaya başlayan kompakt ve uygun fiyatlı bir seçenektir. yüz yirmi milimetre radyatör ile gelmektedir. Intel i yedi işlemciler için yeterli düzeyde soğutma sağlamaktadır. Ayrıca kolay kurulumuyla yeni başlayanlar için bile ideal bir seçenektir arkadaşlar. Geçelim orta verimlilikli sıvı soğutucu önerimize. Corsair I Q E H yüz i modeli iki yüz kırk milimetrelik radyatörle gelen bu sıvı soğutucu gelişmiş R G B aydınlatmasıyla güçlü bir seçenek olarak listede kendisine yer buluyor. Sessiz çalışması I Q E yazılımı sayesinde kolayca kontrol edilebilmesi, ayrıca Intel'in i yedi işlemcilerine hem performans hem de kullanım kolaylığı sağlaması Kullanım kolaylığı sağlar. E, estetik görünüm ve performans arayanlar için mükemmel bir tercihtir. Orta verimlilikli bir sıvı soğutma ihtiyacınız varsa bu seçeneğe bakabilirsiniz arkadaşlar. Yüksek verimlilikli sıvı soğutucu önerimize gelecek olursak N Z X T markasının Kraken X yetmiş üç modeli. Arkadaşlar X yetmiş üç modeli üç yüz altmış milimetrelik devasa bir radyatörle gelmektedir. Yüksek performanslı fanlarıyla i yedi işlemcilerini sessiz çalışarak buz gibi yaparak üst düzey bir soğutma sağlar bize. Ayrıca L C D ekranı mevcuttur. İşlemci sıcaklığını görüntüleyebilirsiniz. Küçük özelleştirilebilir görseller atarak kasanızın içerisini şenlendirebilirsiniz. Yoğun iş yükleri ve hızlı ışıtma için uygun bir seçenektir. Paranız varsa ve ben i yediyi köküne kadar zorlayacağım diyorsanız bakacağınız ilk seçeneklerden bir tanesi X yetmiş üç modeli arkadaşlar. Unutmayın, soğutma sistemi işlemcinizin performansı ve ömrü için çok önemli. Daha fazla rehber videoları için kanala abone olmayı, beğeni atmayı, daha fazla desteklemek için katıl kısmına üye olup süper beğeni ve süper teşekkürlerle de bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay. Hatırlatmam var arkadaşlar. Düşük, orta ve yüksek verimlilikli diye sınıflandırdım ama bu düşük, orta ve yüksek verimlilik olayı fiyattan bağımsız. Arkadaşlar tamamıyla teknik veriler ışığında verilmiş bir listedir bu. Yani nasıl anlatayım bunu size? E, yüksek verimlilikli bir soğutucu en düşük fiyatlı üründe olabilir bu konuda. Fiyat değerlendirmede çok küçük bir miktarda etkili olmuştur. Aklınızda olsun, sonra yorumlarda abi şöyleydi böyleydi demeyin diyerek videoyu kapatıyorum. Görüşürüz, bay bay.